Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne? Evet arkadaşlar, şey yapıyoruz. Stealth Master oynuyoruz. Ama arkadaşlar, ben size bir açıklama yapacağım. Stealth Master'ın bonus bölümü bu arkadaşlar. Tüm görevleri geçtiğim video. Bakın. Dur dur, aşağıya bakalım. Evet, bakın arkadaşlar, farklı farklı resimler var artık. Çok değişik resimlerle bakıyoruz. Bom. Bom. Evet, yeniden doldu. Şunu öğrendim. Sakin sakin ateş. Tutturdum. Hile var. Hile var. Dur lan. He, tamam. Evet. Hadi abi, bitirmek üzereyiz. Tamam, bitirmek üzereyiz. Bakın. Son bölüm. Burası zaten son yer. Buradaki tüm askerleri öldürünce şey bitiyor. Ve bundan sonra arkadaşlar şey gelecek. Bir tane Stick War Legacy videom gelecek. O videoda da hem konuşuyorum. O videoda ilk konuştuğum Stick War Legacy videosu olacak. Ve o videoda zombi moduna dalacağız.
Yıldız bölümlerini daha sonra oynayacağız. Bonus level'ları daha sonra oynayacağız arkadaşlar. İçinden geldim. Ben buradan gittim. Dın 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 dın. Vallahi tam oraya giderken vurdum. Ve evet. Evet. Bu şekilde çok kolay bir şekilde misyonu bitirebiliyorsunuz. Evet. Raft bunu. Bom. Önünde koskoca kılıç var adamın be. Oğlum dur. Bom. Neyse abi bitsin.